Herkese selam, ben Kaancan. Arkadaşlar bu videoda yanımızda Gamesir markasından dört farklı gamepad modeli bulunuyor. Bu videonun içinde hepsinin kutu açılışlarını yapacağız. İçinde neler varmış bakacağız ve tabii ki birazcık da oyun oynayacağız. Hadi o zaman lafı fazla uzatmayalım, hemen kutu açılışlarına geçelim. İlk olarak ufaklıkla başlayalım. F dört Falcon modeli, kutu içeriği de sade olacaktır diye tahmin ediyorum. Şöyle bir kitapçık çıkıyor. Burada zaten nasıl kullanmanız gerektiği tane tane anlatılmış. Oyunlardaki tuşları yukarı taşımamız gerekecek. Bunun dışında da ürünü şarj etmek için şöyle bir Type C'den U S B'ye küçük bir kablomuz bulunuyor. Bunun da uzunluğu on beş yirmi santim falan. Ve ta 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 tam. Bu da F dört Falcon. Şöyle çıt çıt iki tarafa doğru açılıyor. Şurayı böyle aşağı doğru esnetip telefonunuzu yerleştiriyorsunuz. Bunun dışında şurada iki tane ledimiz var. Bunlar şu an aktif değil ama telefonu taktığınız anda yanmaya başlıyor. F dört Falcon bu şekilde. Bunu böyle koyalım ve diğerine geçelim. Hop, burada ne var? X iki Type C. Kutunun içinden böyle bir hard case koruma kılıfı çıkıyor. Bu güzel olmuş. Kutuyu açınca böyle bir manzara karşılıyor bize. Burada fileli bir bölümümüz var. Bunun dışında üç tane sticker'ımız var. Kutu genel olarak güzel bu arada yani. Ha bak, burada ekstra tam sticklerin lastiklerinden verilmiş. Bu da güzel bir detay çünkü bunlar zamanla eskiyor, parçalanıyor arkadaşlar. Bir de farklı boyutlarda biraz daha büyük. Kurulumu nasıl yapacağınızı yine burada anlatıyor arkadaşlar. Bunda pek bir numara yok zaten, Type C girişi olduğu için telefonu taktığınız anda direkt olarak algılıyor. Bir de tabii ki Gamesir'ın uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Oradan gerekli optimizasyonları yapıyor size. Ama uygulama arkadaşlar telefonunuzun iç organlarına kadar izin istiyor, haberiniz olsun. Evet, Gamesir X iki. Şuradaki yüzey böyle kauçuk. Buralar hep lastik yüzeyler arkadaşlar, telefonunuz kaymasın diye. Bu arada böyle Type C girişini hareketli yapmışlar arkadaşlar ki telefonunuzu takarken herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Şöyle yana doğru açılıyor. Arkasından da şöyle göstereyim. Bu arada bu elinizi koyduğunuz yerlerde yine kavrama hissini arttıran böyle lastik bir yüzey kullanılmış. Bu da gayet güzel. Joysticklerin dizilimi Xbox'ın oyun koluna benziyor. Halihazırda Xbox kullanıyorsanız zaten bu düzene alışık olmanız gerekiyor. O yüzden benim mesela ekstra hoşuma gitti. Güzel. Genel olarak hepsinin malzeme kalitesi oldukça başarılı. Falcon'da bile yani en ucuz parça bu. Buradaki plastik kullanımı, işte burada kaymaz yüzeyler, hepsi gayet güzel. Bir tek şu mavi rengini pek sevmedim. Onun dışında başarılı. Gamesir G dört Pro modeli. Hem telefonda da kullanabiliyorsun bunu ama bunun dışında bilgisayarda oyun oynamak istersen orada da kullanabiliyorsun mesela. O güzel olmuş. Bunlar manyetikmiş. Dolayısıyla tuşların yerini değiştirmek isterseniz rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şuradan da ekranımızı koyuyoruz. Şuradan yine stickerlar çıkıyor arkadaşlar. Burada aileye hoş geldin mesajı veriyor. Bunun dışında da ne olduğunu anlamadım.
Yine Type-C'den U S B'ye bir tane güç kablosu çıkıyor. Buradan şarj edebiliyoruz. Bir tane de kullanım kılavuzu çıkıyor. Burada işte kurulumu nasıl yapmanız gerektiği yazıyor arkadaşlar. Bu birazcık önemli çünkü farklı farklı platformlarda kullanılabildiği için hepsini farklı bir şekilde eşlemeniz gerekiyor. Android'de kullanacaksanız şuradaki A tuşuna ve Home butonuna basıp o şekilde pair ediyorsunuz, eşleştiriyorsunuz. İşte iOS'te kullanacaksanız bunu B ile yapıyorsunuz. Bu tür detaylar bulunuyor. Bir de dediğim gibi zaten uygulamasını indirirseniz desteklediği oyunlar, farklı ürünler vesaire bunlara da ulaşabiliyorsunuz. Bak şimdi bunun genel kalitesi çok başarılı. Hatta mesela evdeki Xbox'ın gamepad'ine bakacak olursak şu tetik tuşları hatta biraz daha kaliteli diyebilirim. Joystickler de güzel. Bu tam benlik mesela bak şu X iki değil de yani bu tatlı görünüyor. Şuradaki gripler yine Xbox'ın Elite modeline benziyor. Bir şuradaki bölümü çok böyle sevemedim, bayılmadım yani. Genel olarak tatlı. Bu arada dediğim gibi hepsinin malzeme kalitesi gayet başarılı. Şarj etmek için Type-C girişimiz var. Şöyle göstereyim. Bir de şurada şöyle bir U S B dongle'ımız var. Buradan da bilgisayarınıza takıp wireless bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Ve son olarak da T dört Pro modeline bakalım. Bu neredeyse G dört Pro modeliyle aynı, birazcık tasarım değişik sadece arkadaşlar. Kutu içeriği genelde fix, o yüzden hepsini tek tek yine anlatmayayım. Bunun kullanım kılavuzu biraz daha böyle kallavi. Dongle'ımız var ama bu görmüş olduğunuz gibi birazcık büyük. Yani buradaki iki dongle arasında biraz boyut farkı var. Bu arada kutunun içinden şöyle bir telefon tutacağı da çıkıyor. Buradaki tuşların hissiyatı biraz daha yumuşak şu G dört Pro modeline göre. Bir de yüzey olarak bu daha böyle parlak plastik yüzey. Tasarım güzel ama bak içi görünüyor. Kauçuk materyal kullanmamışlar. Buradaki tutma hissini arttırmak için de tırtıklı bir yüzey yapmışlar. Bu da güzel olmuş aslında. İşe yarıyor. Ha, şurada ekstra switchler var bak. M bir, M iki. Oyunlara göre konumlandırabiliyorsunuz. Evet. Ürünler bunlar. Hepsi Gamesir'den. Falcon F dört, X iki, Type-C girişli olan T dört Pro. Son olarak da G dört Pro modeli. Gerisine de artık oyun testlerine bakalım. F dört Falcon'u direkt olarak telefona bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir tanıtma yapmanız gerekmiyor ya da işte Bluetooth açmanız vesaire. Bunlar zaten fiziksel tuşlar ama Falcon'un üstünde de farklı modlar var. Şuradaki turbo tuşlarına basınca bakın burada yeşil yanıyor, turuncu yanıyor, onun dışında kırmızı yanıyor. Bakın burada modu değiştirince farklı farklı ateş ediyor. Mesela tek tek atmaya başladı. Turuncuda direkt burst fire yapıyor. Kırmızıda da düz bir şekilde tarıyor arkadaşlar. P U B G'yi de kolsuz gibi oynuyorum. Of.
The match is over, and the red team is in the lead.
Ah be. Yenildik ama savaştım yani. Farklı silahları aldığınızda farklı atış teknikleri kullanmak için gayet güzel olmuş bence. Özellikle bir alışma sürecinden sonra gayet güzel performans alabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani ilk izlenim olarak gayet başarılı arkadaşlar. X iki gücünü telefondan alıyor arkadaşlar ama çok düşük bir güç tüketimi var. Bu sizi korkutmasın. Bunun dışında şurada görmüş olduğunuz gibi bir Type-C girişimiz bulunuyor. Telefonunuzu direkt buradan şarj edebiliyorsunuz.
Bazı oyunlar zaten tanımlı olarak geliyor. Call of Duty de bunlardan birisi. O yüzden buradaki tuşların hepsi çalışır vaziyette. Bayağı gamepad'de oyun oynamak gibi ya. Konsolda oynamak gibi yani. Bayağı keyifli diyebilirim. Güzel, güzel. Şöyle söyleyeyim, bunun hile olması lazım. Direkt direkt avantaj. Hele bir de kullanmaya alıştıktan sonra. Duf. Yok ya, bayağı keyifli. Ya ama işte dediğim gibi ya, çok avantajlısın. Direkt avantajlı başlıyorsun bununla oynarsan. Bir saniye. Bitti. Abi genel hissiyat çok güzel zaten. Xbox'ın dizilimine benziyor dediğim gibi tuşlar. Şu tutuş olayı da güzel olmuş. Şu yan taraflardaki özellikle şurada kaymıyor yani. Benim tek sıkıntım ekranı tam ortaya konumlandırdığı için şu tutuş olayı çok geniş geldi bana yani. Böyle daha gamepad gibi bir şey aradım yani daha doğrusu. Yani alışılmayacak bir şey değil aslında. Gayet keyifli. Özellikle sadece akıllı telefondan oyun oynamak istiyorsanız Gamesir X iki güzel bir tercih olabilir arkadaşlar. Ama şimdi biraz da şu büyük abilere geçelim. Bakalım bunların performansı nasıl? Asphalt da yine klasik gamepad'e uyumlu oyunlardan birisi arkadaşlar. Direkt olarak oynamaya başlıyorsunuz. Bu elimdeki G dört Pro modeli. Benim olayım bu ya. Mesela X iki ortaya yerleştiği için çok geniş kaldı benim için ama şu tam ayarında. Bu yarışı imkansız. Sizin kazanmanız imkansız. Hayır hayır. Ne yapıyorsun? Hayır. Ne dedim ben? Kazanamaz dedim. İmkanı yok. Bak görmüş olduğunuz gibi hiç haritalama yapmadan direkt kontrolcüyü kullanabiliyoruz. Bu arada direkt bundansa benim tercihim bu olurdu. Hem telefonla oyun oynayabiliyorsun. Bunun dışında bilgisayarda da oyun oynayabiliyorsun. Her yere bağlayabiliyorsun yani. Ekstra seçeneklerim var. Sırayla gidecek olursak şu an tuttuğum G dört Pro. Buradaki özellikler zaten fix arkadaşlar. Bütün hepsinde bulunuyor. Turbo modu, home butonu, screenshot alma özellikleri. Tuşları özelleştirebiliyorsunuz oyunlara göre. G dördümüz de bu kadardı aslında. Bir tek şu tasarımını sevmedim ya. Şu kısmını. Onun dışında bence on numara olmuş. Bunu da kapatalım. T dörde geçelim. Bak bu da güzelmiş. Tatlı duruyor. Bu switchler daha sessiz. Bir şu şeyi sevmedim. Yine iki kademeli olsaydı yani şu ekranı koyduğumuz yer. Eğer bilgisayardan falan oyun oynuyorsanız bu bir tık daha mantıklı. Çünkü ortadaki o çirkin tasarım bunda yok. Pardon kardeşim. Bayağı keyifli işte. Mesela normalde ben bu oyunu telefondan açıp oynamam. Ama böyle bir gamepad'im olursa açarım oynarım ya. Hakikaten böyle oyun oynadığını hissediyorsun. Ekranı adam akıllı görebiliyorsun. Finish mi?
T dördü daha çok sevdim diyebilirim ben ya. Bunun tasarımı daha başarılı. Çünkü sürekli telefonda oyun oynamayacaksın yani. Bunu takıp çıkarabiliyor olman lazım. Bir de şuradaki ekstra tuşları farklı oyunlarda kullanabileceğim için mesela ben direkt T dördü tercih edebilirim. Gibi gibi. Bir de işte masada şöyle dengede dursa keşke. Şöyle bırakınca direkt düşüyor. Pıt, bak şimdi tetik tuşlarını şöyle rahat bir şekilde basıyor olman lazım. Ama buna böyle sanki tepeden şöyle basınca daha rahat geliyor. T dörtte direkt bak şuraları daha böyle yuvarlak hatlı yapmışlar ya. Şuraya tam oturuyor o yüzden. Hani tetik tuşu tamam ya, net hani net. Şu an neden daha çok sevdiğimi anladım. Çünkü şu tuşları kullanmak çok daha rahat. Evet arkadaşlar, hepsini denedik, hepsini inceledik. Bunların arasında benim favorim T dört Pro modeli oldu. Yani bence en iyisi o ya da bana en uygun olan o diyebilirim. Siz de hangisini en çok beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Hadi görüşürüz.